Bugünün ilhamı Yalı Çapkını dizisinin biricik Seyran'ı Afra Saraçoğlu'nun bu makyajı. Makyajıma ilk olarak kaşlarımı sabitleyerek başlıyorum. Tenime ince bir ürün uyguluyorum. Likit bir bronzerla çok hafif yüzümü boyutlandıracağım. Kapatıcıyla hem gözaltımı kapatacağım hem de far bazı olarak kullanacağım. Hem şeftali hem de pembelik içeren bir allık kullanacağım. Bugün aydınlatıcıyı kaşımın altına da uygulayacağım. Ve şu şekilde yüzüme de uyguluyorum. Bu makyajın en önemli kısmına geldik. Eyeliner kısmı. Eyeliner'ı far ile çekeceğim. Öncelikle bir makyaj sabitleme spreyini fırçama sıkıyorum. Sonrasında ise siyah far ile eyeliner'ı çekmeye başlıyorum. Bu sefer farklı bir fırçayı ıslatıp mavi bir farla geçiyorum. Bu tarz makyajlar kesinlikle kendini maskara ile gösteriyor. O yüzden hemen sürüp geliyorum. Maskarayı sürünce gerçekten makyajın ne kadar değiştiğine bakın. Şimdi hızlı şekilde dudak kalemi ve ruj uygulayacağız. Bir dahaki videoda ilham aldığımız ünlü hangi ünlü olsun yorumlara.